Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Değerli genç arkadaşlarım, her gün doğan güneş, birbiri ardınca gelip geçen mevsimler, üstümüzde gök kubbe, altımızdan akıp giden nehirler, denizler, ormanlar, soluduğumuz hava, içtiğimiz su, binlerce çeşit meyve, sebze, et, süt, bal, tahıl ve daha adını sayamadığımız nice nimetler. Öte yandan akıl, zeka, duygular, konuşma, okuma, yazma kabiliyeti, el, ayak, göz, kulak, hülasa tüm bedenimiz. Aile, evlat, akrabalık, soy, millet, mükemmel yaratılmış insan, eksiksiz doğa, hassas kurulmuş sayısız denge. Her an, her gün çevremizde binlerce mucize gerçekleşiyor ve çoğumuz bunları görmeksizin hayatı adımlıyoruz. Bu mucizeler bizi hayrete düşürmek, yaratılışa dikkatimizi çekmek, kanıt arıyorsan ben buradayım demek için sürekli etrafımızda olup bitiyorlar. Yüce Rabbimiz Yunus Suresi 101. ayetinde şöyle buyuruyor. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. De ki, göklerde ve yerde ne mucizeler var, bir bakın. Ama inanmaya gönlü olmayan bir topluma deliller ve uyarılar fayda sağlamaz. Değerli genç arkadaşlarım, şimdi şöyle bir düşünelim. Yaşarken, yaşam mücadelesi verirken, hayata tutunabilmek için nice zorlu sınavlardan geçtiğimizi bir düşünsenize. Üstelik bu sınavları yaşarken kimsenin bize bir şey vaat ettiği yok. Neredeyse ömrümüzün üçte birini harcayıp bir üniversite bitiriyoruz ama iş bulacağımız şüpheli. Ticaret yapıyoruz, kazanmak garanti değil. Her şey bizim gayretimize, direncimize bağlı. Üstelik girdiğimiz bu yarışta adaletli bir parkur üzerinde de değiliz. Kimisi hile yapıyor, kimisi çelme takıp öne geçiyor. Bıktım ben bu yarıştan deyip yarışı bırakamıyorsunuz. Bırakırsanız hayat o acımasız çarkıyla suyunuzu çıkarıp posanızı bir köşeye atıyor. İşte şu kısacık dünya hayatında küçük bir çocukken katıldığımız yarış, temposunu artırarak hayattan ayrılana dek sürüyor. Günü geldiğinde hayat bizi yarıştan çıkarıp kenara alıyor ve yarışırken kazandığımız her ne varsa çekip alıp elimiz bomboş diğer tarafa gönderiyor. Yapayalnız bir başına. Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır durum. Ne garip değil mi? Binbir sıkıntıyla 1, 3, 5, 10, 100, 500 toplayıp sonra sıfırla çarpıyoruz.
Neyse, gelin bu meseleye bir başka açıdan daha bakalım. Hayata gelmeden önce annemiz babamız hayata gelmek istiyor musun diye bize sordu mu? Ya da bizi ilkokula yazdırırken eğitim almak istiyor musun diye sordu mu? Öte yandan hayatımızın yaklaşık 20 yılını harcadığımız eğitim sürecinde beni sürekli sınavlara tabi tutuyorsunuz, bunu neden yapıyorsunuz diye biz sorduk mu? Peki sorsaydık bu bir karşılık bulur muydu? Sonuca etkisi olur muydu? Veya bu soruyu sorarak bu mecburiyetten kaçma, kurtulma imkanımız var mıydı? Elbette yoktu. Bugün bu konuda kime şikayetlensek, düzen böyle, böyle işliyor diye cevap verir bize. Doğrudur. Kulvar dışı kalmamak isteyenler bu yarışa ister istemez katılmak, nefesi yettiğince yarışmak zorundadır. Üstelik bu yarışın nedenli adaletsiz, nedenli acımasız ve yorucu bir yarış olduğunu bilmesine rağmen. Bu yarışta kimisi güç, para, mevki, kariyer gibi hayallerine kavuşurken, kimisi karın tokluğuna harcar ömür sermayesini. Ama gün gelip de dünya defteri kapandığında kar zarar hanesi herkes için aynıdır. Herkes zarardadır çünkü dünyalık ne varsa herkes hepsini geride bırakmıştır. Evet, insanlara Yüce Allah yeryüzünü insanları sınavdan geçirmek için yarattı denildiğinde, dünya hayatı için nice çetin sınavlardan geçtiğini görmezden gelip, Allah bizi niçin bir sınava tabi tutuyor? Bu sınava girmek isteyip istemediğimiz hakkında bize sorulmadı. Hatta hayata gelmeyi de biz istemedik gibisinden itirazlarla bu gerçeği görmezden gelmeye, saptırmaya çalışıyorlar. Öte taraftan yaşama sımsıkı sarılmaktan da geri durmuyorlar. Sanki birileri onlara hayata gelmek istiyor musun diye sorsaydı hele bir düşüneyim diyeceklerdi. Oysa bir sınav olarak çok daha zor ve emek isteyen bir sürece, yani yaşam mücadelesine katılırken bu soruları sorma gereği duymuyorlar. Aslında mutlaka bitecek ve sonuç olarak elde hiçbir şeyin kalmadığı şu geçici dünya hayatı için nelerden vazgeçtiğimizi, neleri feda ettiğimizi düşündüğümüzde, sınırsız nimetlerle buluşacağımız sonsuz bir hayat için, ahiret için sınav olmaması mümkün mü? Bunun böyle olduğunu düşünenler gerçekten büyük bir aldanış içindeler. Yüce Rabbimiz Enbiya Suresi 35. ayetinde şöyle buyuruyor. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Her canlı ölümü tadacaktır. Sizi bir sınav olarak kötülük ve iyilikle deneyeceğiz. Sonunda hepiniz bize döndürüleceksiniz. Yeniden dirilecek olmamızın en büyük kanıtı şu anda hayatta olmamızdır. Eğer bir ilk yaratılış varsa tekrar yaratılış imkan dahilindedir. Nitekim Yüce Rabbimiz Rum Suresi 27. Lukman Suresi 28. ve Yasin Suresi 79. ayetinde şöyle buyurur.
Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Allah başlangıçta yaratmayı yapan, sonra onu tekrarlayacak olandır. Bu ona göre ilk yaratmadan daha kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce ve eşsiz sıfatlar O'nundur. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey insanlar! Sizin yaratılmanız ve öldükten sonra tekrar diriltilmeniz ancak bir tek insanı yaratmak ve diriltmek gibidir. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. De ki, onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü O her türlü yaratmayı bilendir. Evet değerli genç arkadaşlar, şöyle bir düşünelim. Dünyadan 100 milyarın üzerinde insan gelip geçtiği tahmin ediliyor. Ve bu insanlar arasında insanlığın her döneminde orantısız güç, orantısız zenginlik ve imkan farklılıkları vardı. Üstelik günümüzde bu daha önce görülmediği kadar büyük boyutlara ulaştı. İnsanlar birbirlerine orantısız şekilde zarar verebiliyor. Gücü eline geçiren diğerlerinin üstüne basa basa güç basamaklarını tırmanıyor. Oturduğu yerden milyonları ölüme, açlığa sürüklüyor. İnsanın insana yaptığını başka hangi canlı diğerine yapar ki? Afrika'da yapılan zulmü, Afrika insanının hakkının nasıl gasp edildiğini, topraklarından sökülüp Amerika'da nasıl köleleştirildiğini, Amerikan yerlilerinin karşı karşıya kaldıkları kıyımı, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda insanların uğradığı zulüm ve yıkımı, günümüzde Suriye'yi, Filistin'i, Yemen'i, Arakan'ı ve daha nicelerini bir düşünsenize. Eğer bir hesap yoksa, zalim zulmüyle, mazlum çilesiyle mi göçüp gidecek bu dünyadan? Yani zalimin zulmü, mazlumun çilesi yanına kar mı kalacak? Bunu hangi vicdan kabullenebilir ki? Hem hesap yoksa iyilik niye var? Niye iyilik yapalım ki? Görünürde kötülerin kazandığı dünyada iyi olmaktan çıkarımız ne? Ama yok, öyle değil. İyilik de, kötülük de tartıya vurulacak. Bundan şüpheniz olmasın. Şükürler olsun ki bu dünya sahipsiz değil. Şükürler olsun ki hesap günü var. Allah'ın şaşmaz adaleti var. Cennet var, cehennem var. Şükürler olsun ki Suriye'de, Yemen'de katledilen o masum çocukların sonsuz olarak dinlenebilecekleri cennetleri var. Şükürler olsun ki zalimlerin azap içinde unutulacakları cehennem var. Evet, hiç kimsenin yaptığı zulüm yanına kar kalmayacak ve yapılan hiçbir iyilik de boşa gitmeyecek. Bakın Yüce Allah İsra Suresi 13 ve 14. ayetinde ne buyuruyor bu konuda?
Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Her insanın işlediği amel çizelgesini boynuna doladık. Kıyamet günü onun karşısına her şeyin eksiksiz kaydedildiği ve önünde açılmış olarak bulacağı bir kitap çıkaracağız. Oku kitabını. Bugün kendi hesabını görmek için bizzat kendi vicdanın sana yeter. Sınav oluyoruz. Hem de çok büyük bir sınav. Bir yaratıcıya inanıyorsak sınava gerek var mıydı diye sormak anlamlı değil. Eğer böyle bir soru soruyorsak Yüce Allah'ın ilmini, yüceliğini, gücünü ve evren üstündeki kayıtsız ve şartsız egemenliğini tam kavrayamamışız demektir. Yüce Allah bir şeyin olmasını dileyince o şey için olmaktan başka bir sonuç yoktur. Yerin, göğün ve ikisinin arasında her ne varsa O'nundur. Yaratmak da, hükmetmek de O'na aittir. Yaptığından ya da yapacağından dolayı kimseye hesap vermek durumunda değildir. Yüce Yaradan, yarattığını denemek istemiştir. Böyle bir karar vermiştir ve verdiği karardan kendisi dışında kimse onu vazgeçiremez. Dilerse sınavdan geçirir, dilerse yeryüzünden insanlığı siler, yerine yenisini getirir. Bir düşünün, bir resim yapıyorsunuz ve evinizin bir köşesine asıyorsunuz. O resim beni bu duvara niye astın diye sorabilir mi? Ya da bir marangozsunuz, yemek odası takımı yapıp satıyorsunuz. O takım beni niye satıyorsun diye size sorabilir mi? Ama geldiğimiz noktada bir inanan olarak Yüce Allah bizi nasıl bir sınava tabi tutuyor diye sorabiliriz. Ki Yüce Allah bunun cevabını kitapta birçok ayette veriyor. Şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz Mülk Suresi 2, İnsan Suresi 2, Hud Suresi 7 ve Kehf Suresi 7. ayetinde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O, hanginizin daha güzel eylem ve davranışta bulunacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O, mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Arşı su üzerindeyken amel bakımından hanginizin daha iyi olduğunu denemek için gökleri ve yeri 6 günde yaratan O'dur. Şüphesiz biz yeryüzü üzerindeki şeyleri ona bir zinet kıldık ki, insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini, daha güzel davranışta bulunacağını deneyelim diye. İşte niçin sınav oluyoruz sorusunun cevabı budur. Herkes sınav oluyor. Peygamberler bile. Üstelik hikayelerine baktığınızda en ağır sınavı onlar vermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne zorlu sınavlardan geçtiğini bir hatırlasanıza.
Ayrım yok. Hayata gelen peygamber de olsa sınavın içine doğuyor. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Dünyadaki bütün insanlar böyle bir sınavın içinde olduklarını biliyorlar mı? Bilmeyenin durumu ne olacak? Öncelikle çağımız enformasyon çağı. Dolayısıyla günümüzde inanca ilgi duyan her insan bir şekilde mesaja ulaşır. Düşünün ki yeni bir telefon modeli ya da yeni bir film çıktığında çok kısa bir sürede yeryüzünün neredeyse 3/4'ünün haberi oluyor. Demek ki mesele ilgi duyma, önemseme, önceleme meselesi. Eğer inançla ilgili içimizde bir kıpırtı varsa, yüreğimizin en derininden gelen o çağrıya kulak vermişsek, hakikatin yolunu adımlarken buluruz kendimizi. Ve hiç şüphemiz olmasın, koyulduğumuz yolun her sapağında Yüce Allah'ın yardımı ulaşır bize. Gözümüzü perdeleyen sis bulutunu dağıtacak olan önemsemektir, kıymet vermektir, öncelemektir. Evet, çağımız insanı için bu böyle. Maalesef bahanelerin arkasına sığınmak çok anlamlı değil. Ama iletişimin bu denli gelişmiş olmadığı geçmiş çağlarda bundan habersiz olan insanlar olabilir. Ancak Yüce Allah onlar için özel bir durum uygulaması olacağını bize Şuara suresi 208. ayetinde bildiriyor. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Biz uyarıcılar göndermedikçe hiçbir kenti helak etmedik. Onlara hatırlatma yapılmıştır. Biz zulmedici değiliz. Yine bir örnek olarak Kur'an-ı Kerim'de anlatılır ki, Yunus peygamber o dönemde nüfusu 100 binin üzerinde olan bir şehre gönderiliyor. Ve şehir halkı Hazreti Yunus'un çağrısına kulak vermiyor. Halkın inanmamakta direnmesi sonucunda Hazreti Yunus toplumuna kızarak şehri terk ediyor. Bu durumda peygamberlik görevi gerektiği şekilde yerine getirilmemiş olması sebebiyle Yüce Allah o şehir halkından inmek üzere olan azabı kaldırıyor. Her şeyden öte Yüce Allah'ın mutlak adaleti var. Her kulun içinde bulunduğu şartları, o kulun gücünün neye yetip yetmediğini, kuluna hayata gelirken bağışladığı ruhi ve bedeni özellikleri en iyi bilen Yüce Rabbimizdir. Üstelik her insanı izleyen iki melek var. Her anımızı kaydediyorlar. Yüce Allah, Bakara suresi 286. ve Mü'minun suresi 62. ayetinde şöyle buyurur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Biz hiçbir kimseyi gücünün yettiğinden başkasıyla yükümlü kılmayız. Katımızda gerçeği söyleyen bir kitap vardır ve onlar haksızlığa uğratılmazlar.
Evet, bu ayetler muhtemelen her insan için ayrı bir değerlendirme çarpanı olduğunu ve bu çarpanın belirlenmesinde kişinin gücü ve imkanlarının rol oynayacağını haber veriyor. Kimileri kutuplarda yaşayan insanın durumu ne olacak? Kişi çok tanrılı bir toplum içine doğduysa durumu ne olacak gibisinden argümanlarla inanmamak için bahaneler üretiyorlar. Eğer bu argümanlar Allah'ın veya dinin gerçekliğini sorgulamak adına ileri sürülüyorsa, bu bağlamda çok zayıf iddialardır, hatta argüman niteliği bile taşımaz. Bahane olmaktan öteye gitmez. Öncelikle bu bir birey olarak bizim sorunumuz değildir. Bu Yüce Yaradan'ın sorumluluk alanına giren bir meseledir. Eğer Yüce Allah kimse haksızlığa uğratılmayacak vaadinde bulunmuşsa, kimse haksızlığa uğramayacak demektir. Yüce Yaradan'a inanıyorsanız buna da inanırsınız. Evreni yaratıp evrendeki her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlayan Yüce Yaratıcı için bu bir sorun olabilir mi? Hayata gelişimizin, var olmamızın bir nedeni var. Hayatımızdaki en büyük soru işareti bu. Daha büyüğü yok. Buna anlamlı, akla uygun bir cevap bulamadığımız takdirde, insan olsak da akvaryumda bilinçsizce dolaşan balıklardan bir farkımız kalmıyor. Aslında hepimiz bize bağışlanan bu hayat fırsatının bedelsiz olmayacağının farkındayız. İhmal, inat, menfaat ya da sebebi her neyse, ya cevabını vermekten kaçınıyoruz ya da cevabını yanlış yerlerde arıyoruz. Üstelik cevaplar tatmin etmemesine rağmen ikna olmuş gibi yapıyoruz. Niye varım? Yeryüzünde işim ne diye sorduğunuzda bunun doğru cevabını ancak ve ancak sadece ve sadece semavi dinlerde bulabilirsiniz. Bunun dışındaki kaynaklarda bunun cevabını ararsanız boşa yorulmayın. Cevabı kocaman bir hiçtir. Eğer aklınızı ve kalbinizi her türlü deneyim ve gözlemlerinize rağmen ikna edip hiç cevabını verdiyseniz, hayat sonrasına dair hiçbir umut beslemiyorsunuz demektir. Ama bu durumda düşüncenizi hayatın bittiği yerde nöbet tutan yokluğun o dipsiz karanlığına hazırlamanız gerekiyor. Bununla da bitmiyor. Bir de dinlerin ısrarla üstünde durdukları bir hesap günüyle karşılaşma durumu da var. Bununla yüz yüze gelme ihtimali ise en rahatsız edici olanı. Öte yandan eğer cevabınız hiç değilse, o zaman bir sınavın, yani ahiret sınavının içinde olduğunuzun bilincindesiniz demektir. Ve dünyaya gelmenin nedenini, var olmanın anlamlı bir cevabını aramaya koyuldunuz demektir.
Şunu unutmayalım. Bir kereliğine ve sadece kendi yerimize yaşadığımız bir hayatımız var. Ve ikinci bir şans da tanınmamış. Yani tek atımlık kurşun gibi. Dünya hayatında yaptığımız hatalardan dönme ya da hatalarımızı düzeltme imkanı her zaman var. Ama hayatımız tükendiğinde pişman olma ya da hataları telafi etme imkanı ebediyen ortadan kalkıyor. Geriye dönüş yolları tamamen tıkanıyor. Sonrası ise koskocaman bir belirsizlik. Hani dünya hayatında olur da sınavdan geçer not alamazsak bir dahaki sınava deme şansımız var. Ama ahiret sınavında bu fırsatımız yok. Çünkü bir kerelik bir sınav bu. Dolayısıyla bu gerçeğin hiç hafife alınmaması gerekiyor. İlk defa yaratılmış olmak, yeniden yaratılacak olmanın en büyük delilidir. Hayata gelmek bedelsiz değildir, olamaz da. Tabiidir ki her insanın hayatın bir bedeli olması fikrine, hatta hayata, ölüme, hayat sonrasına bakışı aynı değildir. Kiminin hayattan sonrasıyla ilgili bir endişesi yoktur. Umursamaz. Sanki hayattan sonrasına dair bir güvence almışçasına rahattır. Şimdi bir kapı düşünün. İnsanlar önünde sıraya girmişler. Sırası gelen kurbanlık koyun misali sorgu suale fırsat kalmadan kapıdan geçip ardında kayboluyor. Kapıdan geçip geri dönebilen yok. Siz de kuyruktasınız ama henüz size sıra gelmemiş. Sıranızı bekliyorsunuz. Kuyruktan çıkma, öne veya geriye atlama şansınız yok. Önünüzdekiler bir bir eksiliyor ve sıranın mutlaka ama mutlaka size geleceğini, o kapının ardında kaybolacağınızı biliyorsunuz. Şimdi, o kapının ötesinde ne var? O kapı nereye açılır? O kapının ardında insanı ne bekler? O kapıdan geçip de geri dönen, bir haber getiren niye yok? Neden insanlık sorulmadan, fikri alınmadan o kapının ardında yok olmak zorunda? Bunları merak etmez misiniz? Mutlaka merak edersiniz. Peki, ölüm olgusu karşısında insanlığın durumu kapı önündeki kuyruktan farklı mı? Hiç farkı yok. Peki, nasıl oluyor da insanlar ölüme karşı bu kadar umursamaz bir tavır içerisinde olabiliyorlar? Öte yandan kimisi de endişesini duyar ama ihmal eder. Unutulmamalı ki ihmal ihmali getirir. İhmal ettiğimiz şeyler ihmalimiz arttıkça bize küser, bir zaman sonra da gözümüzün önünden çekilip giderler. Gözden uzak olan akıldan da gönülden de uzak olur. İhmaller üst üste biriktikçe kalbimizden hidayete açılan yol kapanmaya yüz tutar. O kapanınca içimizdeki dürtü de kaybolup gider.
Hayatta her şey kendi karar mekanizmamız ya da irademiz dahilinde gerçekleşmez. Ama biz öyle sanırız. Ve deriz ki her şeyin bir zamanı var. Doğru zaman gelince yaparım. Oysa bazı şeyler bizim istememizle olmaz veya biz istediğimiz zaman olmaz ya da zamanı hiç gelmez. Bunu da anlamamız hayli geç olur. Evet değerli genç arkadaşlarım, önümüzde iki yol var. Ya bu gerçeğe inanıp hayattan sonrası için kendimizi güvence altına almanın yollarını arayıp bulacağız ya da bu gerçeği akıl ve vicdanımızın en dibine gömüp bizi bekleyen son bizi yakalayana kadar onunla bir kaçma kovalamacı oynayacağız. Evet değerli genç arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.